Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Android Studio derslerimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün projeyi oluşturup dünya genelinde bütün programlamalarda hep yaptığımız gibi Hello World ekranını getireceğiz. Öncelikle bunun için ne yapmak gerekiyor? Hemen programımızı açıyoruz. Programımızı açtıktan sonra yapmamız gereken şey, şu kısımları ben kapatayım. Buralar otomatik açıldı. Şuradan New diyorum. New Project. Size direkt zaten Android Studio ekranı gelecektir. Ee, bu kısım şimdi e, sırasıyla ilerleyelim. Application Name bizim yapacağımız e, programın e, ismi. Buna hemen ilk uygulamam diyoruz. Şurayı şöyle ufak ile. Burası e, şirketler için e, domain ismi, e, örnek veriyorum, işte bir yapım, oyun yapım firmasınız. İşte e, bilgisayar dünyası nokta com. E, buraya e, kendi firmanızın ismini yazabiliyorsunuz. Veya e, buraya mail adresi, iletişim için size e, mail adresi yazabilirsiniz. Project lokasyon, e, bu kısım bizim e, projelerimizin bilgisayarda nereye kaydedileceğini gösteriyor. E, bakalım nereye kaydediliyor. Bu bizim belgelerimizi, develop belgeler Android Studio projelerin içine bakın gördüğünüz gibi kaydediliyor. Tamam diyorum. Ardından ben şuraya şöyle iki koyayım. Daha önce herhalde açtığım bir tane proje şey var. Next diyorum. Bu kısım phone, tablet, yani telefon ve tabletler için. Ee, saatler için, wear saatler için, televizyonlar ve diğer e, platformlar için de burada mevcut. E, buradan Android'in en düşük versiyonunuzu versiyonu seçmesi, e, seçmenizi istiyor. E, iki nokta üçe kadar var. iki nokta üçe seçtiğiniz zaman yüzde yüzlük bir e, bütün telefonlara erişim imkanı veriyorsunuz. E, dördü seçtiğinizde yüzde doksan beş nokta iki, e, altıyı seçtiğinizde yüzde dört nokta yedi, e, yediyi seçtiğinizde de sadece yüzde birden düşük e, bir e, platformlara hizmet verdiğinizi gösteriyor. Standart olarak e, bunun hiçbir farkı yok. O yüzden Android iki nokta üçü yapabilirsiniz. E, yalnız şöyle bir nokta var. E, ilerleyen zamanlarda bunu değiştirebiliyorsunuz.
E, ilerleyen zamanlar gelecek olan güncellemelerle birlikte e, iki nokta üç e, desteklemediği bir sürüm olduğu zaman hata verebilir. Hemen bunu ne yapıyoruz? iki nokta üç değil de üç yaparak devam edebiliriz sonradan değiştirip. E, bunu iki nokta üç yapıyorum ve e, next diyorum. E, bu kısımda bizlere herhangi bir yani bir ekran seçmemizi istiyor. Boş, basit, full şekilde e, Google Maps e, harita aktivitesi, e, kullanıcı adı şifre giriş aktivitesi gibi gibi burada e, seçenekler mevcut. Ben bir tane boş e, ekran çağırıyorum. Next diyorum. E, bu kısımda şuradan bir de bir dakika arkadaşlar. Şunların arasındaki farkı söyleyeyim e, öncelikle. Bu boş geliyor. E, boş geldiği zaman e, A'dan Z'ye her şeyini kendiniz e, çıkartıyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Basitte de e, belli başlı aktivite ve main aktiviteler geliyor. Bunlara ilerleyen konularda değineceğiz. Bu kısım ismini değiştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. E, burayı da ismini değiştirebiliyorsunuz. Yalnız e, buranın ufak harflerle olması gerekiyor. Yani gördüğünüz gibi zaten programın aslında da ufak harflerle yazılıyor. Büyük harf yazdığınız zaman hata verecektir. Gördüğünüz gibi büyük harf yazdım. Hata verdi hemen. E, bu kısım title. E, buraya hemen e, programın e, title'ı, e, başlığı. Buraya ne diyelim? İlk uygulama diye bir e, title koyalım. Ardından şöyle değiştireyim. Finish. Şöyle tamam. Finish dediğim zaman arkadaşlar e, projeyi oluşturuyor gördüğünüz gibi. Bekliyoruz projenin oluşmasını. Oluşacak olan e, projede e, görünmesi üzerine şu an e, application'ları kütüphaneden e, çekerek e, programın içerisine entegre ediyor. İlerleyen derslerde tabii ki biraz temelleri de gördükten sonra e, yapacağımız belli başlı şeyler var. E, bunun da planlamasını yaptım. E, onuncu veya on ikinci dersten sonra bir iki D e, oyun yapmayı düşünüyorum Android üzerinden. Bunları tabii ki yavaş yavaş zaman, e, konusuyla beraber geleceğiz. E, şu an Android ekranı geldi. Şu yüklenmesini bit-, bekliyorum, bitmesini. Gördüğünüz gibi aşağıda bir yükleme yapıyor. Onu bekliyoruz. Yükleme bitti. Gördüğünüz gibi Hello World, merhaba dünya ekran geldi. E, bu kısmı nasıl değiştiririz? Hemen ona bakalım. Şimdi e, bakın şurada sol kısımda bizim çalışma alanımız var. Sol kısımdan tıkladığınız zaman burada Hello World ekranı geliyor. Bunu büyütebiliyorsunuz. Şöyle bir dakika.
Şuradan gördüğünüz gibi bakın Hello World ekranı Properties'te ayarlarda burayı değiştirebilirsiniz. Buraya ne yazalım? Merhaba dünya. Gördüğünüz gibi hemen burası merhaba dünya olarak şekillendi. Ee, tabii ki bunlar ufak çaplı temel konular. Ee, bunları ilerleyen zamanlar e, tabii ki daha detaylı, daha ileri seviye eğitimlerini göreceğiz. E, bugünkü anlatacağım şey bu kadar. E, ilerleyen derslerde yavaş yavaş artık e, hem Java altyapısını görmeyi hem de Java'nın temel derslerini almayı göreceğiz. E, şöyle de bir iki örnek gösterirsek, mesela bu kısım, bunu aslında örnek olarak gösteriyorum tamamen. E, Visual Studio derslerinde, C Sharp derslerinde olan arkadaşlar hatırlar. E, bu kısım e, oranın tool, e, toolbar'ı gibi birebir aynı. Tabii ki e, özellikler daha düşük. E, kapsam olarak belki de o kadar çok kapsamı yok. Ama e, mantık aynı işte. Aynı şey. Gördüğünüz gibi her şey burada da mevcut. E, bir name koydum. Buraya isminizi yazıyorum mesela. Gördüğünüz gibi isminiz geldi. Şöyle yapalım. Hemen e, bir text box arıyorum. Burada gördüm sanki şimdi. Ee, şuradan bir de pasaport koyalım şuraya. Gördüğünüz gibi bu kısımda şöyle yaptığımız zaman pasaport ekranı şöyle kalsın. Bunu şuradan bir tane daha plain text koyarsak sanırım şöyle şifreniz hesabı şu şekil. Yalnız şeyi göremedim hala. Ya ben mi göremiyorum yoksa text view olabilir mi? Bakayım bir. Hayır, burası değil. Burada bir yerde olması lazım ama şu an göremedim. Yani buraya da bir e, yazı alanı koyabiliriz. En sona da arkadaşlar bir buton. Gördüğünüz gibi giriş diye. Yani bu şekil bir e, tabii ki temaların hepsi burada. E, gene aynı şekilde iki kere bunun üstüne tıkladığımız zaman buradan ayarlar kısmına gidiyor. E, A'dan Z'ye bütün ayarlarını kendiniz yapabiliyorsunuz. E, bir şeye bağlı değilsiniz. E, tamamen her şey sizin yaratıcılığınıza kalmış. E, buradan play dediğimiz zaman sanırım açmaz. Bakalım açacak mı? Açmıyor çünkü e, makine kurmamız gerekiyor. E, şuradan Nexus Nexus beşi kursun ya.
Finish diyelim. OK diyorum. OK. Şöyle beş yüz on iki RAM bana yeter. Burada bir kısa yükleme yapması gerekiyor. Çünkü e, telefonumuzu oradan e, run dediğimiz zaman e, programı çalıştırdığımızda burada bir telefon yüklemesi olması gerekiyor. Ve e, Android Studio'nun içerisinde de böyle bir özellik mevcut. Bekliyoruz şu an. Yükleme bitti. Şu an run modu e, gör, altta da görüyorsunuz zaten. Working'leri beraber çalıştırıyor. Şu an hata veriyor sanırım. Altta zaten işlemin devam ettiğini görebilirsiniz. Bekliyoruz. Bu kısımda bu arada bizim e, şu kısım bizim kullandığımız e, bölümleri gösteriyor. Yani bir tane text view, bir tane e, edit text, bir tane daha edit text, bir tane daha edit text, bir tane de button kullanmışız. Buton. E, buradan tabii ki her şeyi kendinize göre e, değiştirebilirsiniz. Buradan tıklayıp aynı şekilde gidebiliyorsunuz. Şöyle e, ekran gelmiş. Ben hala ekranı bekliyorum. Alt tarafta açılmış. E, bakın gördüğünüz gibi Android emülatörde Nexus beş e, telefon kurduk. Tamam diyorum. Buradan şöyle burada A P K'sını çıkartması lazım. A P K'yı çıkartmadı. Niye çıkartmadın? Bakalım bir. Yok, çıkartmadı. Ee, kısa bir hemen ayarlar yapacağım. RAM'ini düşük verdim ben bilerek arkadaşlar. Kasma olmasın diye. Ha, gördüğünüz gibi ilk uygulamam iki. Hata verdi. Ee, dediğim gibi çünkü baştan sağma yaptık. Ben sadece gösterme amaçlı yaptım. Hata verdi. onu da kapattı zaten direkt. Ee, ilerleyen zamanlar bunları zaten hepsinin e, düzgün bir şekilde anlatımlarını, her şeyini yapacağız. Ee, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Sonraki derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi davranın. Hoşçakalın.